Yürü şimdi, dikkatli ol. Tut John Human'ı. PanthinoL'ün yanında D B'si düştü. İndir John Human'ı. İndir. Attım Maris'ini. Scorpion dokuz yüz altmışını aldım, ölme. So- solda John Korsan D B, D B attım bak. Torment açtım. Kes John Korsan'ı. Scorpion lideri kürünü aldım. Tut Scorpion'u. İçinden şey var. Reatar ton atmaz. Altın kanatlı. Parazitli Marisli. Kes Reatar ton atmazı full. Dertli aldım kürünü. Mekas senin kürünü aldım. Mekas gel geri. Gel geri. Yürü. Jusmus Kilmi. Tut Jusmus Kilmi'yi. D B bak var. Mekasu atacak. Jusmus Kilmi üç, iki, bir. D B'si düştü. Jusmus Kilmi'yi kes. Üzeri tormentli. İlerle abi. Kür alacağım. Oyna içinden Z'den. Oyna içinden Z'den. Mekas'ın kürünü aldım ben. Asasları al. Bak asasları. Reatar ton atmaz. üç, iki, bir. D B'si düştü. Attım Maris'ini. Reatar ton atmazı kes full. Kes full. Pratır senin kürünü aldım. Gel ilerle John Human. Solda üç. John Human iki. John Human bir. D B'si düştü. Dönecek bak. Düş, düştü. Vur şimdi John Human'a D B'li. Tamam çık geri abi. Üzerine torment. Çık. Çık biraz geri. Hep biz mi kovalayacağız? Gel amına koyayım. İki asılsız gel. Soldakini teklesene bu Okan. Kır ayağını Maris'ini attım. Kes onu. Kes.